Bakalım elimizdeki soruya. Jane is two kilometer offshore in a boat and wishes to reach a coastal village. Yani kıyıdaki bir köye varmak istiyor. iki kilometre açıkta şu an kıyıda. six kilometers down a straight shoreline from the point nearest the boat. Yani şöyle altı kilometre aşağıdaymış. From the point nearest the boat bu Jane. Bu Jane. Boat şurada two kilometers offshore'muş. Straight shoreline'ımız şurası. altı kilometrede aşağı iniyoruz. Şurası altı. Burada da Jane'in ulaşmak istediği village var. Bir kürek çekebiliyor. O zaman saatte iki kilometreyle gidebiliyor. Bir de yürüyebiliyor. O zaman saatte beş kilometreyle gidebiliyor. Buradan öyle bir çıkacak ki hani tam nereye çıkmalı ki şurada gittiği yolda kürek çekecek. Burada gittiği yolda yürüyecek. Yani öyle ki en az sürede oraya varsın. Yani Jane'in hızını arttırmak istiyoruz. Ya da geçirdiği süreyi azaltmak istiyoruz. Hangisini fonksiyonumuz olarak seçeceksek. Yani burası Jane'in çıktığı yer olsun. Şöyle bir şey bulacağız. Şimdi burada bizim constraint'imiz şuraların altı ve iki olması üzerinden gelecek. Burada şu gittiğim mesafeyi x, buna da y dersek şurası altı eksi y oluyor. Ve altı eksi y ile ikinin kareleri toplamı x'in karesinin toplamına eşit olmalı. ikinin karesi altı eksi y'nin karesi eşittir x kare dedik. Onu da bir toparlarsak dört otuz altı eksi on iki y artı y kare x kare desek şurayı da kırk diyeyim. Böyle kalsın şimdilik. J'nin sudaki hızı iki kilometre bölü saat. Burada J'nin yoldaki hızı beş kilometre bölü saat. Ne kadar sürede gittiğine bakıp hani onu şey optimize etmeye çalışalım. Ee, zaman için x bölü hızı diyeceğim. Bu objective function'ımız bu arada. Time dediğimiz adam x bölü v water diyelim. Artı y bölü bu da Earth'teki şeyi.
Şimdi x bölü bu durumda iki dedik buna. Artı y bölü buna da beş dedik ve bunu ne yapmak istiyoruz? Azaltmak istiyoruz. İşimiz bunu minimize etmek. X'i çekelim. Y cinsinden yazalım. Herkesi y cinsinden yazmış olalım. Kök içerisinde şu adam. Yani y'nin bir fonksiyonu olarak time y kare eksi on iki y artı kırk bölü iki artı y bölü beş olacak. Bu adamı minimize edeceğiz. Y, ha bu arada tabii. Y için range'imiz nedir? Y buradaki şeyimiz de sıfır ile altı arasında değişebilir. Şimdi türev. Korkunç bir türev bizi bekliyor. Şurası bir bölü iki idi, bir bölü dört oldu. Y kare eksi on iki y artı kırk yazdım. Çarpı için türevi. Onu da yukarıya yazayım. iki y eksi on iki oldu. Artı buranın türevi bir bölü beş. İkileri götürebilirim. Burası iki olur. Bu gider. Burası altı olur. Ve sonra payda eşitleyebilirim. Sonuçta bu adamın nerede sıfırlandığını bulacağımız için çarpanlar gibi bir şey görmem lazım. Şimdi beş çarpı y eksi altımız var. iki kök içerisinde bu var. Allah'ım hiç güzel bir yere gitmiyor sonra. Artı kırk bölü bu aynı şey yine. Hop. on iki y artı kırk. Türev ne zaman sıfırlanıyor? Yani bunun karesini aldığımızda anca toparlanacak bu iş gibi gözüküyor. Sağ tarafın sol tarafın karelerini alalım. Burası yirmi beş. Y kare eksi on iki y artı otuz altı diyeyim. İşte y kare eksi on iki y artı kırkımız var. Artı dört diye görelim. yirmi bir y eksi altının karesi var şimdi burada bir. dört çarpı şu, şurayı da aldım. Sol tarafa attım. Aynı şekilde. Burada y vardı. Sağ tarafta kalan dört çarpı şurada dördümüz var. Burası on altı. Y eksi altının karesi. Şöyle. Yani y eksi altı için dört bölü kök yirmi bir artı eksi. Yani y için de Şöyle iki tane çözümüm var. Bunlardan bir tanesi altıdan büyük, altıdan küçük, altıdan büyük olamaz diye zaten, değil mi? Şuraya bakmıştık. Burası altı idi. Onun için altıdan küçük olan adam olmalı. Ee, orada bir de first derivative test yapmak lazım. Şuraya yapayım. Y'miz sıfır ile altı arasında değişiyor. Bir tek altı eksi şurasını alabiliyorum. Burada t'nin türevi, t'nin türevi şurada e, sıfır versem negatif olacak sol tarafta. Sağ tarafta da pozitif olacak. Yine tek bir kök olduğu için. Ama ben yine de bir garanti olsun diye altıyı görmek isterim. Ha, tamam, bu sıfır oluyor. Artı bir bölü beş var. Artı oluyor. Güzel. Şurası sıfır olduğu yerde türevim. Burası local min'miş. Onu gördük. Zaten bu bilgiye ihtiyacım vardı. Soruya şimdi geri dönelim. Where should she land her boat demiş. Tam şurada, yani altı eksi y kadar aşağıda. Karaya çıkması gereken yer tam bu kadar kilometre aşağıda.